Yeşil sahalar birbirinden ilginç olaylara ve ilklere sahne oldu. İşte futbol tarihine geçen olaylar. Futbol topu dendiğinde hepimizin aklına gelen görüntü olan siyah beşgen ve beyaz altıgenlerden oluşan tasarım, bin dokuz yüz altmış iki yılında NASA'nın yörüngeye oturttuğu Telstar iletişim uydusunun benzeri olarak tasarlandı. Futbol hakemleri oyunu yıllarca mendil sallayarak yönetti. Düdük ilk kez bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında kullanılmaya başlandı. bin sekiz yüz seksen iki yılına kadar kale üst direği yoktu. Top, iki direk arasından geçtikçe ne kadar yüksekten geçerse geçsin gol sayılıyordu. Kırmızı ve sarı kartın tarihi aslında oldukça yeni, bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar hakemler oyunda futbolcu attıkları zaman kararlarını o futbolcuya sözlü iletiyordu. bin dokuz yüz altmış altı Dünya Kupası İngiltere-Arjantin çeyrek final maçında hakemin kimleri oyundan attığı konusunda bir belirsizlik yaşandı ve hakem de maç sonuna kadar kararını net şekilde ortaya koymadı. Bunun üzerine İngiliz hakem Ken Aston, trafikteki sarı ışık uyarı ve kırmızı ışıktan dur ilhamla hakemin kararını herkese anında gösterebileceği kart uygulaması fikrini ortaya attı. Bu fikir kabul gördü ve ilk kez bin dokuz yüz yetmiş Dünya Kupası'nda uygulamaya kondu. Ancak o turnuvada kimse kırmızı kart görmedi. bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası'nda kırmızı kart gören Şilili Carlos Caszely, futbol tarihinde kırmızı kart gören ilk oyuncu oldu. Her ne kadar modern futbol İngiltere'de başlasa da futbol oyununun ilkel versiyonları ilk kez iki bin iki yüz yıl önce Çin'de oynanmaya başlandı. Orta Çağ futbolunda rakibe tekme atmak, yumruklamak, ısırmak serbestti. Uruguay ve Brezilya arasında Maracana Stadyumunda oynanan bin dokuz yüz elli Dünya Kupası finali, yüz doksan dokuz bin sekiz yüz elli dört seyirci ile tüm zamanların tribün rekoruna sahip olmaya devam ediyor. Kadınlar Dünya Futbol Kupası ilk kez bin dokuz yüz doksan bir yılında Çin'de oynandı ve A B D şampiyon oldu. Dünya Kupası tarihinde turnuvaya katılmayı başaran en küçük ülke iki bin on sekiz Dünya Kupası'na katılan İzlanda. Paraguay Ligi takımları Sportivo Ameliano ve General Caballero arasında oynanan maçta hakem tam yirmi futbolcuya kırmızı kart göstererek bir maçta en fazla kırmızı kart ile Guinness Rekorlar kitabına girdi. bir Haziran bin dokuz yüz doksan üç günü Paraguay Ligi takımları Sportivo Ameliano ve General Caballero arasında oynanan maçta hakem iki Sportivolu futbolcuya birden kırmızı kart gösterdi. Bu kararla başlayıp on dakika süren karar sonunda hakem William Wheeler on sekiz futbolcuya daha kırmızı kart gösterdi. Tam yirmi futbolcunun kırmızı kart gördüğü bu maç, bir maçta en fazla kırmızı kart ile Guinness Rekorlar kitabına girdi. bin dokuz yüz doksan sekizde İngiliz hakem Martin Sylvester, futbolcuya yumruk attığı için kendisine kırmızı kart gösterdi. Liberya, milli takım futbolcularının formalarını ve seyahat masraflarını karşılayamadığı için Liberya milli takımı bin dokuz yüz doksan altı Afrika Kupası'na az daha katılamıyordu. Liberyalı ünlü futbolcu George Weah, bütün forma ve seyahat masraflarını cebinden ödeyerek takımını turnuvaya götürdü.
Dünya Kupası, yaklaşık beş nokta dokuz kilogram ağırlığında on sekiz karat altından oluşuyor. Hindistan, futbolcularının yalın ayak oynamasına izin verilmemesi üzerine bin dokuz yüz elli Dünya Kupası'na katılmaktan vazgeçti. Arsenal futbol takımının adı da Arsenal'di. Ancak kulüpler alfabetik listesinde ilk sırada yer almak için kulübün adını Arsenal olarak değiştirildi. bin dokuz yüz doksan sekizde ikinci Lig ekibi Jiul Petrosani'de forma giyen Romen orta saha oyuncusu Ion Radu, Velkea takımına beş yüz kilo et karşılığında satıldı. Ashley Bird, Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde Sunderland'e karşı oynadıkları maçta sadece beş dakika içinde bir gol attı, bir penaltı kaçırdı ve kırmızı kart görerek oyun dışı kaldı. bin dokuz yüz seksen altıda Finlandiya'nın efsane futbolcusu Pentti, bir maçta kendi kalesine beş gol attı. iki bin ikide Madagaskar ekibi Stade Olympique Lomrain, şampiyon A S Adema karşısında kendi kalesine yüz kırk dokuz gol attı. Bu ilginç girişimin nedeni ise bir önceki maçta hakemin verdiği kararları protesto etmek içindi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.